3 dakikaya karşı Burak serisinin bu bölümünde Sylvester-Gallai teoremini öğreneceğiz. Bu teoremin ifadesine geçmeden önce bir problemle başlayalım. Düzlemde son tane noktayı öyle şekilde yerleştirebilir misiniz ki bu noktaların tam olarak iki tanesinden geçen bir doğru olmasın? Biraz düşünürseniz fark edeceksiniz ki bu sorunun yanıtı evet. Tek yapmanız gereken noktalarınızı hepsi aynı doğru üzerinde olacak şekilde yerleştirmek. Bu durumda en az 3 tane noktanız varsa tam olarak iki noktadan geçen bir doğru bulamayacaksınız. Çünkü ortada tek bir doğru var ve hepsinden geçiyor. Peki alternatif bir çözüm mümkün müydü? Gelin bazı denemeler yapalım. Aşağıda rastgele yerleştirilmiş 7 tane nokta görüyorsunuz. Eğer bu noktaların belirlediği tüm doğruları çizerseniz fark edeceksiniz ki pek çok doğru tam olarak iki noktadan geçiyor. Ancak bu örnek hiçbir anlam ifade etmiyor çünkü bu tekil bir örnek ve belki de bu noktaları çok daha zekice yerleştirmenin metodu vardı. Öyle ki tam olarak iki noktadan geçen bir doğru olmayacak. Sylvester 1893 yılında bu sanıyı ortaya atıyor ve şunu söylüyor. Düzlemde son tane nokta alırsam ve bunların hepsi aynı doğru üzerinde değilse bunların tam olarak iki tanesinden geçen bir doğru vardır. Kanıtlayın. Sylvester'ın bu probleminden sonra bazı yanlış kanıtlar veriliyor ve ilk olarak 1941 yılında Melchior tarafından, daha sonra 1944 yılında bağımsız olarak Gallai tarafından Sylvester'ın sanısı kanıtlanıyor ve bugün Sylvester-Gallai teoremi dediğimiz teorem ortaya çıkıyor. Şimdi teoremin ifadesini görebiliriz. Düzlemde hepsi aynı doğru üzerinde olmayan son tane nokta alalım. O zaman bu noktaların tam olarak iki tanesinden geçen bir doğru vardır. Şimdi teoremin Kelly tarafından verilen çok kısa ve şık bir kanıtını göreceğiz. Öncelikle şunu fark edelim. En az 3 tane noktamız olmak zorunda çünkü noktalarımızın hepsi aynı doğru üzerinde değil. Şimdi bu noktaların belirlediği olası tüm doğruları çizelim. Daha sonra olası tüm PL nokta doğru çiftlerine bakalım. Öyle ki P noktası L doğrusu üzerinde olmasın. Son tane noktamız var. Dolayısıyla son tane doğrumuz var. Dolayısıyla son tane nokta doğru çiftimiz var. O zaman bu son tane nokta doğru çifti arasında öyle bir P0 L0 nokta doğru çiftini alabiliriz ki P0'ın L0'a uzaklığı en küçük olur. İddiamız bu L0 doğrusu üzerinde tam olarak iki tane nokta oldu. Neden? Şimdi P0'dan L0'a bir dikinelim. Eğer L0 üzerinde en az 3 tane nokta varsa bunların en az 2 tanesi aynı tarafta kalmak zorunda. Bunlara Q ve R diyelim. Öyle ki Q P0'dan L0'a indiğimiz dike yakın olan nokta olsun. Şimdi P0 baştaki noktalarımızdan bir tanesi, R de baştaki noktalarımızdan bir tanesi. P0 ve R'den geçen doğruya L1 diyelim. Bu durumda Q'nun L1'e uzaklığı P0'ın L0'a uzaklığından daha küçük olacak. Çelişki. Demek ki L0 üzerinde 2'den fazla nokta olmamalı.